Karşıma çıktığına çok pişman olacaksın. İyi olan kazansın.
Kimin pişman olacağı hiç belli olmaz.
Adaylıktan eğer özel değilse neden çekildiniz?
Rıza şüphelenmedi değil mi?
Benim bir seçimi kazanmak için böyle kirli oyunlara ihtiyacım yok.
O dev aynasını paramparça edeceğim. Bir daha kimseyi küçümsememen gerektiğini öğreneceksin.
Kolay gelsin komşu.
Beni mi takip ediyorsun sen?
Sadece adil bir yarış olmasını istiyorum. Bunun için önlem alıyorum.
Yol nasıl kesilirmiş göstereyim ben sana. Ne olursa olsun mücadele etmeye devam edeceğim. Ve kazanacağım. Yarış daha yeni başlıyor.
Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde dengeler tamamen değişmeye başlayacak. Halil, Zeynep'e karşı sabırlı ve anlayışlı davrandıkça Zeynep olayları daha da büyütecek ve bu durum Halil'in pes etme noktasına gelmesine neden olacak. Songül ise ortalığı karıştırmaya devam ederek Zeynep ve Halil'in ayrılması için elinden geleni yapacak. Zaten evdeki herkes Zeynep ve Halil arasında bir gerginlik olduğunu fark etmeye başlayacak. Herkes ikilinin arasındaki sorunları çözmek için uğraşsa da Zeynep şimdilik Halil'i affetmeyecek ve durumu daha da zorlaştıracak. Diğer yandan Selma ve Eren'in ilişkisi Kıymet yüzünden sorun yaşamaya devam edecek. Ancak Selma, Kıymet'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmayı başaracak ve Eren ile ayrılmayacaklar. Sizler de görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.